İnnel hamdelellah nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille le ve men yudlil felen hadiye le. Ve eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu, amma ba'd. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu ittakullaha vel tenzur nefsun ma kaddemet ligadin vettekullah innallâhe habirun bima ta'melun. An Ebi Zerrin ve Muad İbni Cebel radıyallahu anhuma enne Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem kâle ittaqillâhe haythuma kunte vettebi seyyiâtel hasenete temhuha ve halikin nâse bi hulukin hasen. <clears throat> İlâ ahir. Arkadaşlar, bugünkü <clears throat> mevzumuz da takva ayı Ramazan. <clears throat> Tabi bizler Ramazan'ın başından itibaren üst şemsiye olarak, üst başlık olarak işlemiş olduğumuz konumuz Tevbe ayı Ramazan. Bu bizim üst başlığımız. Bunun altında her gün, daha doğrusu her gece çeşitli konuları işliyoruz. Bugünkü konumuz da, mevzumuz da takva ayı Ramazan. Bizler kısaca takvanın tanımını verecek olursak, takva lügatte sakınmak, korunmak, sığınmak anlamlarına gelir. İslam şeriatındaki karşılığıysa, yani ıstılahta ise takva en yaygın tanımıyla farzları eda etme, haramlarda kaçınma ve mübahlarda da yeri geldiği zaman uzak durma. Şimdi farzları eda etmek elbette ki, haramları terk etmek bu gerekli. Peki mübahlara gelince, mübah olan bir şeyi insan nasıl terk eder?
Buna dair birkaç tane örnek verecek olursak, mübah olan işlere dair. Mesela konuşmak esasen mübah olan bir şeydir. Yani bir insan Allah'a isyan olmayan durumlar söz konusu değilse konuşmasına bir sakınca yok. Ama bir insan <clears throat> çok konuştuğu zaman <clears throat> seviyesizlik söz konusu olacaksa, hani böyle insanlar nazarında basit bir kişilik olarak görülecekse, labali olarak algılanacaksa, yalan söyleyeceğinde korkarsa ve boş söz sarf edeceğinde korkarsa, bu durumda mübah olan konuşmayı bile ne yapmak lazım? Azaltmak gerekiyor. Yani terk etmek değil de, çünkü zaruri olan durumu vardır. Zaruri olan nedir? İşte örneğin bir yerde bir yere giderken diyelim ki bir insana bir şey sormamız veya işte evimizin içindeyken bile bir insana bir hitapta bulunacağımız zaman bu çok normal olan bir durumdur. Bunun dışındaki hususlarda <clears throat> insan aleyhime olur korkusuyla, hesabını veremem korkusuyla dediğiniz gibi gereksiz konuşmaları terk etmesi. Bir diğer husus, bir insanın her türlü yeme içmesi mübahtır. Yani helal ve temiz olan, temiz olma şartı esas, helal ve temiz olan yiyeceklerde ve içeceklerde bir insanın yemesi ve içmesi mübahtır. Yani günah olan bir durum değildir. Ama bir insan çok yemek ve içmekten doğacak zararlardan korkarak, örneğin mesela çok yediği zaman işte Allah'a karşı tembel olacağı, gaflete düşeceği ve daha diyelim ki işte şehvetin kabaracağı, buna dair hususlara dair mübah olan yiyecekleri de insan terk edebilir. Yani helal ve mübah olan şeyleri bile ne yapar? İnsan terk edebilir. Niye? Burada bu mübah olan şeyler yapıla yapıla en sonunda sahibini günaha götüreceği, zarara götüreceği korkusundan dolayı bunları bile terk etmek. Örneğin başka bir mübaha örnek verelim. Esas olan insanlar arasında olup insanlarla sosyal anlamda beraber olmaktır. Ama diyelim ki girmiş olduğumuz ortamlarda o kadar münker, yani çirkin olan işler yok. Çirkin olan sözler, davranışlar yok. Ama bununla beraber biz insanların arasına çok karıştığımız zaman yanlış yapmaktan, Dediğimiz gibi Rabbimizin razı olmayacağı bazı şeyler meydana gelir, yani ortaya çıkar korkusuyla insanlardan uzaklaşabiliriz. Yani insanlarla mümkün olduğu kadar ne yapmamak? Bir arada bulunmamak, mümkün olduğu kadar onlarla iletişimde uzak durmak. Nitekim hadiste de varit olmuştur ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem iyi arkadaş yalnızlıktan iyidir. Yalnızlık da kötü arkadaş da çok çok iyidir. Bu böyledir. Kısaca takvanın tanımı ve onun işlevine dair örnekleri verdik. Şimdi esas konumuza geçebiliriz. Bir de genel anlamda takvanın şöyle bir tanımı yapılmış. Takva hakka, yani Allah'a ve halka, yani insanlara karşı yanlış yapmaktan uzak durmak. Yani bir insan şöyle diyelim, o kadar titiz ki, yani şu titizliğe sahip olabilmek. Acaba ben Rabbimin rızasını gerektirecek işler yaptım mı? Acaba ben Rabbimin gazabını gerektirecek bir iş yaptım mı? Acaba ben falanca insanı üzdüm mü? Ve falanca insan benim yüzümde sıkıntıya uğradı mı? Buna benzer durumlar. Yani böyle vesveseci değil de kasıtlı olarak vesvese hastalıktır. Vesveseli değil de dediğimiz gibi yanlış yaparım korkusuyla bu konularda titiz olma, hassas olma. Böyle yani takvanın kısa tanımı, genel anlamdaki bir tanımı da halka, hakka, yani alemlere olan Allah ve halka karşı yanlış yapmamaktır. Konuyla ilgili ayeti şimdi aktarabiliriz. Rabbimiz buyuruyor ki bizlere: Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, ittekullah, Allah'tan korkun. Yani müttaki olun. Yani takva sahibi olun. Takva dediğimiz gibi Kur'an-ı Kerim'de daha çok Allah'tan korkun diye yani ayetler tercüme edilirken verilir ama takva bizim yukarıda tanımlamış olduğumuz anlamların hepsini içerisine alır. Ayet diyor ki, ey iman edenler, ittekullah, Allah'tan sakının, Allah'tan korkun, Allah'a karşı gelmekten, onun emirlerini çiğnemekten, farzlarını yerine getirememekten, onun rızasını kazanamamaktan dolayı ne yapın? Sakının. Bu konuda hassas olun. Yani dikkatli olun, müteyakkız olun. Bir an bile olsun bir gaflete düşmeyin.
Vel tendur nefsun ma kademet ligadin. Her nefis, yani insan yarın için, yarındaki kasıt şüphesiz ki bugün geçecektir. Bizim hepimizin bir yarını var. Esas yarın ahiret günüdür. Nefis yani insan yarın için ne takdim ettiğine bir baksın. Hakikaten ayet Allah'tan korkun dedikten sonra, Allah'tan sakının dedikten sonra herkes yarın için, yani önünde karşılaşacağı şeyler hususunda neleri sunmuş, eseri nedir, hangi eserleri ortaya koymuş, buna bir baksın. Nitekim başka bir ayette Rabbimiz şöyle ferman buyurur. İnne enzernakum azaben kariben yevme yenzurul mer'u ma kaddemet yedah ve yekulul kafiru ya leyteni kuntu turaben. Yemin olsun ki biz sizi yakın bir azapla uyardık. O gün kafir olan, dünyadayken Allah'ı tanımayan, Allah'a baş kaldıran, ona karşı gafil olan, onun farzlarını hiçe sayan, onun emirlerini çiğneyen, 7/24 Allah'ın sınırlarına tecavüz eden kimse, kafir kimse, elleriyle ortaya koymuş olduğu şeylere bakar, artık kıyamet kopmuştur, hesaplar görülmüştür. Kafir elleriyle kazandığı şeylere bakar, bu hali görünce, yani yapmış olduğu cürümleri görünce, yapmış olduğu taşkınlıkları görünce der ki, يَقُولُ يَا لَيْتَنِي كُنْتُ تُرَابًا. Keşke ben toprak olup yok olup gitseydim diyecek. Şimdi dünyadaki kafirler taşkınlık yaptıkları zaman Allah'a isyan edenler, Allah'ın sınırlarını tanımayanlar, Allah'a karşı cüretkar olan insanlar dünyadayken ahirete iman etmeyen kimseler şöyle düşünürler. Derler ki, yahu dünya hayat bu hayattır. Bu dünyada ne yaparsan ne edersen, yani ne çalarsan ne çırparsan, keyfin canı ne isterse ne yaparsan, bunlar yaparsan budur. Yoksa öldükten sonra toprak olup gideceksin. Kafirlerin ekserisi böyle derler. Akideleri, inançları budur. Halbuki bu söz kıyamet gününde sahibin karşısına çıkıyor. Ne diyor Rabbimiz? Diyor ki <clears throat> kafir o gün yapmış olduğu şeyler, elleriyle takdim etmiş olduğu, sunmuş olduğu işler, ameller karşısında çıkar. Bunları görünce der ki, keşke ben toprak olup yok olup gitseydim.
Evet, insanlar bu dünyada ayrıldıkları zaman doğrudur, toprağa gömülüyorlar. Ama insan fiziki olarak ölüyor, ruh ölmüyor. İnsanoğlu nasıl annesinin karnındayken dünya gelmeyi sevmediği gibi dünya geldikten sonra dünyada ayrılmayı da sevmiyor. İnsan ebedi duygu taşıyan bir varlıktır. Bu da cennetin ve cehennemin sonsuz oluşuna işarettir. Dolayısıyla sonsuz hayat bu dünyada değildir. Bu dünyada insan geçici bir şekilde kalmaktadır. Esas olan, esas barınak yeri, esas bütün hesapların görüleceği, herkesin yaptığı yanına kar kalmayacağı, zalimlerin yaptıkları yanına kar kalmayacağı, mazlumların yaşadıklarının kesinlikle ve kesinlikle yanlarında biz bununla geldik demeyecekleri gün ahiret günüdür. Ve bugün kim ne yaptıysa mutlaka karşılığını görecektir. İşte Rabbimiz ayette diyor ki, ey iman edenler, Allah'tan korkun, Allah'tan sakının. Herkes yarın için ne gönderdiğine bir baksın. Evet, bizler bu dünyada geçeceğiz. Yapmış olduğumuz eserlerimiz, yani amellerimiz, işlerimiz, belki bugün insan yani beşer ürünü olan cihazlarla kaydedilmiyor olabilir. Ama bizim söylemiş olduğumuz bir söz, düşündüğümüz bir düşünce, ortaya koymuş olduğumuz bir amel, bu insanlarca bilinmese de bunların hepsi aziz ve celil olan Allah'ın elçileri, melekler tek tek kaydediyorlar. Ve bunların hiçbir tanesi kaybolmamak kaydıyla kıyamet gününde hepsi bizim önümüze çıkacaktır. Dolayısıyla ayet diyor ki Allah'tan sakının ve herkes yarın için ne takdim ettiğini, yani yarın için ne yaptın, ne ettin buna bir baksın. İnsanlar şöyle bir düşünceye sahipler. İnsanlar genelde bu dünyada hazırlık yaparlar. Yani şöyle düşünürler. Ya bu dünyada çalışalım, çaba sarf edelim. Kimseye muhtaç olmamak babında ne yapalım? İşte bu dünyada ev mi alacağız, bark mı alacağız, işte araba mı alacağız? Yani buna dair telaşlanan insanlar. Yarın kimseye muhtaç olmamak. Bu bir yere kadar anlaşılabilir. Ama esas olan insanın bütün hayatını ilgilendiren, ebedi bir hayat olan ahiret için neler takdim ettiğine bakması daha da önemlidir. Bu en baş sırada olması gerekiyor. Diğerleri teferruattır. Yani dünyada işte çok zengin olmak, çok para kazanmış mıyız? Belli şeylerin sahibi olmuş muyuz? Dünyanın yarısına mı sahip olmuşuz? Veya dünyada hiçbir şeye mi sahip olmamışız? Bunlar pek problem değil. Problem olan bizim esas gideceğimiz yer, yani ahiret için ne gönderdiğimizdir.
Ha, bugün içerisinde yaşamış olduğumuz cahiliyet düzeni, cahiliyet toplumu, yani kendisini Müslüman sanan, İslam'la uzakta yakın alakası olmayan insanlar şöyle düşünüyorlar. Biz yaşlandığımız zaman hacca falan gideriz, namaz falan kılarız belki işte. Böylece ne yaparız? Cennete gideriz. Ve hiçbir şey yapmazsak da biz öldüğümüz zaman birileri bizim arkamıza Yasinler, Mevlütler okutarak, Kur'an okutarak bizi böylece kurtarırlar. Vallahi böyle bir şey yok. Yani böyle bir şey şu anlamda yok. Böyle bir şey kesinlikle ve kesinlikle bir insan gavurca yaşayacak, gavurca geberip gittikten sonra kendisine birileri arkasında işte Yasin, hatimler yaptıkları zaman bu ona faydası olacak. Böyle bir şey yok. Yapılan salih ameller iman eden, sahih bir itikad üzere olan kimselere fayda verir. Dolayısıyla insanın kendi eliyle yapmış olduğu işler başkalarının yaptığı işlere kesinlikle benzemez. Bu dünya işlerinde de böyledir. Bir insan kendi yapmış olduğu bir işi başka bir arkadaşına, en samimi arkadaşına devretse istediği randımanı alamaz. Bir de düşünelim ki ebedi bir hayat için biz ne yapıyoruz? Allah'a karşı hiçbir kulluk etmiyoruz. Hiçbir amelimiz yok. Öldükten sonra birileri bizim arkamıza Yasin gönderirler. Toplu hatimler yaparlar. Böyle işte milyarlarca ihlaslar, felaklar, naslar, tesbihler falan yaparlar. Toplanırlar, ne yaparlar? Bizim arkamıza gönderirler. Bu Allah'ın diniyle alay etmektir. Böyle bir durum söz konusu değildir. Dolayısıyla bizim kendi ellerimizle yapmış olduğumuz şeyler nelerdir? Kıyamet gününde bunlar bizim önümüze çıkacaktır. Onun için alemler Rabbi olan Allah, Allah'tan sakının, her nefis kendisi için ne takdim ettiğine baksın diyor Rabbimiz. Devamda diyor ki alemler Rabbi olan Allah, vettekullah, Allah'tan korkun, sakının. İnnallâhe habirun bima ta'melun. Muhakkak ki Allah öyle bir Allah'tır ki yaptığımız, yani yapılan her işlerden haberdardır. Şimdi konuyla alakalı hadise gelecek olursak arkadaşlar, Ebu Zer aktarıyor. Ebu Zer diyor ki Allah'ın Resulü'nde sallallahu aleyhi ve sellem, Allah'ın Resulü dedi ki İttekillâhe haythuma kunte. Nereden olursan ol. Yani neredesin? İşte evde misin? Efendim söyleyeyim, çarşıda mısın? Pazarda mısın? Camide misin? Bilmiyorum, nerede olursan ol. Dünyanın hangi noktasında olursan ol, Allah'tan kork. İttekillâhe haythuma kunte. Nereden olursan ol, Allah'tan kork.
Devamda diyor ki Allah'ın Nebisi وَاتَّبِ السَّيَّةَ الْحَسَنَاتَ temhuha. Yapmış olduğun bir seyyeyi, yani bir günah işlediğin zaman, bir hata ettiğin zaman, bir kusur yaptığın zaman onu imha edecek, onu yok edecek, onu kesinlikle ve kesinlikle tarumar edecek bir iyilik yap. Yani bir seyye yaptın, bir kötülük yaptın. Belki kastın yoktu. Belki niyetin o değildi. Kazaren insan olman hasebiyle bu senden sadır oldu. Veya diyelim ki gaflet anına denk geldi. Ne yaptın? Bir hata yaptın. Onu imha edecek, onu yıkacak ne yap? Bir hasane, bir iyilik işle. Ve halikin nase bi hulikin hasen. Ve insanlara karşı da güzel ahlaklı ol diyor Allah'ın Nebisi sallallahu aleyhi ve sellem. Şimdi bu hadiste takva, salih amel ve güzel ahlak. Yani üç hususu barındırıyor. Bizim esas konumuz neydi? Girişte takvaydı konumuz. Yani takva ayı Ramazan. Takva, Allah'a karşı gelmekte sakınmak. Ayetten sonra aktarmış olduğumuz hadiste ilkinde hadis bize nerede olursan ol Allah'tan kork Celle ve Ala. Her durumda, her halde gerek sirran ve gerek alaniye, yani gerek gizli hallerde gerek açıkta Allah'tan kork. Allah'a karşı yanlış yapmakta sakın Celle ve Ala. Çünkü Allah her haline muttalidir. Allah'ın senin her halin Allah'a ayandır. İnsanlarda hali olan, yani insanların bilmemiş olduğu hallerini Allah bilmektedir. Allah'ın elçileri buna şahitlik etmektedirler. Dolayısıyla hangi durumda olursan ol, ister tek başına ol, ister başkalarının arasına ol, Allah'tan kork. Nerede olursan ol. Daha yapmış olduğun bir kötülüğün arkasında onu imha edecek, onu yok edecek ne yap? Bir iyilik, bir güzellik işle. Ve insanlara karşı güzel ahlaklı ol diyor Allah'ın Nebisi sallallahu aleyhi ve sellem. Bu vasiyetlerin Muaz ve Ebu Zer radıyallahu anh yaptığına dair pek çok farklı rivayetler var. O rivayetlerden birisi de şu. İmam Bezzar aktarıyor. İbn-i Lahiya, Ebu Zübeyir, Ebu Tufeyl, Muaz isnadıyla şunu aktarmış. Demiş ki, Efşi es-selam, selamı ifşa edin. Yani selamı yay. Kime diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Muaz aktarıyor. Diyor ki efşi selam, selamı yay insanlar arasında. Yani Çünkü selam emniyettir, güvendir. Karşıdaki muhatabına güven vermektir, emniyet vermektir. Benden sana zarar gelmez demektir. Daha ve bedul ta'am, yemek yedir. Yani takvaya ait olan özellikler, takvaya ait olan hususlar. Ney? Selamı yay. Daha yemek yedir. Vestahyi minallahi istihyâe raculin zî heyeti min ehlike. Allah'tan öyle utan ki, nasıl utan? Şöyle utan. Senin tanıdığın, senin milletinde, akrabalarında, ahbaplarında, toplumunda böyle yetki sahibi, böyle yüksek bir makama sahip olan birisinde nasıl utanıyorsan Allah'tan da öyle utan Celle ve Ala. Şimdi düşünün ki biz, değil mi, insanların bizde hoşlanmayacağı bir hareket yaptığımız zaman, mesela bizim annemiz görse bir hareketimizi, işte kardeşimiz görse, babamız görse, herhangi bir arkadaşımız görse ne yapar? Onda utanırız bu yapmış olduğumuz hareketten dolayı. Doğru mu? Doğru. İşte hadis yapmış olduğun, yani utanman, senin bir hata yaptığın zaman kavminin, yani milletinde olan yüksek mertebe sahibi kimseden nasıl utanıyorsan o şekilde Allah'tan utan. Devamında ve izâ esse'te feahsin. Bir kötülük yaptığın zaman ne yap? Hemen onu yok edecek, onu düzeltecek, onun yerini tutacak bir iyilik yap. Vel tuhsin hulukuke mestataat. Ve gücün yettiği nispette, yani gücün yettiği kadar güzel ahlak sahibi ol. Bakın, takvaya ait olan özellikler neler? Birincisi selamı yaymak insanlar arasında. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Daha yemek yedirmek. Allah'a imanın en bariz ahlaki hasletlerinden birisi de insanlara yemek yedirmektir. Daha kavminin yüksek mertebeli kimsesinde utandığın gibi, yani hata ettiğin zaman Allah'tan o şekilde hata et. Allah'tan o şekilde utan. Daha kötülük ettiğin zaman hemen iyilik yap. Bırakma. Yani öteleme. Çünkü takva bunu gerektirir. Daha gücün yettiği nispette güzel ahlak sahibi ol. Gücün yettiği nispette güzel ahlak. Güzel ahlak şudur arkadaşlar. Kısaca detayına girmeyeceğiz konumuz bu olmadığından dolayı. Allah'ın razı olmuş olduğu ve insanlara eziyet olmayan hususlardır. Yoksa güzel ahlak, böyle pısırık birisi, işte insanlar yanında böyle sessiz falan duruyor ama gücü yetse her türlü taşkını yapacak olan kimse değil. Toplum çoğu zaman bunları yanlış anlıyor. Güzel ahlak dediğim gibi böyle pısırık, gücü yetmiyor, yetmenden dolayı bazı şeyler yapmıyor. O bu ne kadar efendi bir insan, bu değil. Güzel ahlak, Allah'ın razı olmuş olduğu işlerin kişide sadır olması ve insanların o kişinin şerrinde, o kişide her şekilde emin olmasıdır. İnsanlara faydası dokunan, insanlara zarar dokunmayan demek kısaca. Yine başka bir hadiste ise Amr bin As aktarıyor bu konuyla alakalı. Diyor ki ya Resulallah evsini, ey Allah Resulü bana vasiyet et. Yani bana nasihatte bulun. Kim diyor? Muaz bin Cebel diyor. Kale, Resulullah dedi ki aleyhissalatü vesselam, U'budullâhe ve la tüşriku bi şey'en. Allah'a kulluk et ve ona hiçbir şey ortak koşma. Bu çok zor bir şeydir. Yani Allah'a kulluk et, ona hiçbir şey ortak koşma. Böyle söylemek çok basit ama inanın ki bunu yaşamak çok zor. İnsanların ekserisinin hali bu. Bugünkü insanların çoğu da bu durumdalar. Yani Allah şirk üzere yaşıyorlar. Gönderilen bütün nebi ve Resuller insanlara Allah şirkten alıkoymak için gelmişlerdir. Şirk çok büyük bir beladır. Tabir yerindeyse yeryüzünde 100 tane insan varsa bunların %99'u şirke bulaşır da bir tanesi bulaşmaz. Böyle bela bir şey. Ama insanlar bunun farkında olmazlar. Dolayısıyla diyor ki Resulullah, Allah'a kulluk et ve ona hiçbir şey ortak koşma. Kale, dedi ki Muazzam'la, ya Resulallah zirni, ey Allah Resulü, zidni, ey Allah Resulü, biraz daha arttır. Hani biraz daha fazlalaştır. Bana daha başka şeyler de söyle tarzında söylüyor. Muaz nasihat istiyor Resulullah'tan. Resulullah diyor ki ne yap diyor? Allah'a kulluk et ve ona hiçbir şey ortak koşma. Muaz diyor ki ey Allah Resulü biraz daha arttır diyor. Kale, dedi ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam, İzâ esa'te feahsin. Kötülük yaptığın zaman hemen iyilik yap. Kalmasın o. Çünkü kalınca birikir. Ya Resulallah zidni, ey Allah Resulü benim için biraz daha arttır dedi. Kale, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki İstakim vel tuhsin huluk. İstikamet üzere ol, yolunu şaşırma ve daha ne ol? Ahlakını da güzelleştir dedi Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Evet, bu hadiste de gördüğümüz gibi Resulullah kendisine nasihat isteyen Muaz'a önce bir tane şeyi söylüyor. Diyor ki Allah'a kulluk et ve ona hiçbir şey ortak koşma. Bir insan bunu başarırsa esasında da hemen hemen her şeyi başarmıştır. Muaz detayına giriyor. Diyor ki ey Allah Resulü biraz daha artır diyor ya. Bunun üzerine Resulullah diyor ki kötülük ettiğin zaman hemen iyilik yap. Feasin hemen hemen. Hiç yani bekleme. Biraz daha benim için artır dediği zaman Resulullah diyor ki istikamet üzere ol ve ahlakını güzelleştir. İstikamet demek ne demek? Bunu inşallah başka bir konuda işleyeceğiz. Bizler her gün Fatiha suresinde 5 vakit Allah'tan istikametimizi şaşırmamak için ne yapıyoruz? İstikamet istiyoruz Rabbimize. Fatiha suresini okursak bunu görürüz. Aziz ve celil olan Allah takva, güzel ahlak ve istikamet sahibi olmayı bizlere muvaffak eylesin. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.